Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alp ve bugün inFAMOUS Second Son serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün bir aksaklıktan dolayı çekemedim videoyu, o yüzden bugün çekiyorum, kusura bakmayın. Belki iki video, yani dünkü videonun telafisi olarak bir gün içerisinde iki video atabilirim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. En son bir mobil komuta merkezini patlatmıştık. Şimdi ne yapsak? Şurada grafiti var. Onu bir yapalım. Protestocular falan var. Şimdi bir yapalım. Evet. Sallıyoruz. DualSense'i. Evet. Ya bu grafiti olayını ben aşırı seviyorum. Çok hoşuma gidiyor ya. Şöyle. Çok zekice tasarlanmış gerçekten. <clears throat> Bu arada arkadaşlar yakında Ghost of Tsushima ve Call of Duty Black Ops Cold War'a başlayacağım. Şu an indirime girmesini bekliyorum. Yani yakın değil mi? Ne zaman indirime gelirse o zaman. İndirime girdiği gibi hemen alıp videolarını çekeceğim. Hangisine başlamamı istiyorsanız Ghost of Tsushima mı yoksa Black Ops mu? İkisinden birini seçebilirsiniz. Aşağı yorumlara yazın. Ben de ilk önce yazdığınız oyunu çekeceğim. Evet ve eğer bildiğiniz daha güzel mesela PlayStation 5 oyunları varsa onları da yazmayı unutmayın. Onları da ben gene çekerim. Çünkü zaten PlayStation 5 oyunları arıyorum böyle oynamak için güzel. Bildiğiniz varsa yeni çıkan ya da çıkacak olan onları da yazmayı unutmayın.
Bir adam, bir plan ve bir boya spreyi.
Şimdi evet, bu da oldu. Şurada diğer askerleri var. Şunları. Hadi şurayı şey yapalım. Lan sivil öldürdük, Allah kahretmesin. Tamam. Yanlışla öldürdük adamları ya. Tüh. Öyle. Bir tane de arkada vardı. Nerede lan bu? Bu nerede lan? Ha. Hı. Şöyle. Ha. Tamam. Neyse ben kaçıyorum. Şu parçacıkları toplamaya çalışıyorum ben.
Delsin, kazada kaçan biyoteröristlerden birini bulmuş olabilirim.
İyi, ver gazı.
Hala istasyondayım. Pek konuşmaya müsait değil. 4'te Vickers'ın orada buluşuruz.
Patla. Abi. Kör oldum. Kolum. Kolum. Heh. <laughs> Kolumu kaybettim. Yine çekelim. Abi yol üstünde de var iki tane. Onları da çekeriz. DUPSG var şurada. Heh. Şunu şöyle öldürelim. Ve etkisiz hale getirelim.
Hey, al bakalım.
Al abi senin gibi. Sen de gel. Ha, yat aşağı. Tamam. Şu iki tane daha var. Şunları alalım. <clears throat> Öyle gideceğim. Tek yedi. Bir tane daha var. Şunu da şöyle alalım. Özelliklerimize bakalım bir geliştirilmek için ne varmış. Kükürt bombası, bunları görmüştük. Duman çekişi. Açalım. Açamıyoruz. Ha, bir seviye daha lazım. Buna seviye lazım. O zaman şimdilik bir şey açmamız gerek yok. Bu neymiş? Ha. Yok, zaten para yetmiyor. Ne güzel değil ya. Tamam. Şöyle gidelim. Bu arada <clears throat> Arda ile beraber Valorant ve Fortnite videoları da çekiyoruz. Hani en son Fortnite videosu atmıştık. Fakat Valorant deniyoruz ama sürekli videolarda sıkıntı oluyor. Yani ya maç kaybediyoruz ya video kayıt sırasında sıkıntı oluyor. O yüzden bir türlü atamadık. Ama yakında atacağız bir tane daha. Ya Arda yayınlar ya ben yayınlarım. Ama ikimizden biri yayınlayacak. Büyük ihtimalle ben yayınlarım. Fakat Arda da yayınlayabilir. Tabii ki ikimiz birden yayınlarız. İki farklı videolar tabii ki. Yani takipte kalmayı unutmayın. Arda'nın kanalının linki de aşağıda. Şöyle gidelim. Abi mobil komutayı yok etmesin diyor. Tamam gidelim. İlk önce ben şunu yok etmek istiyorum.
Tamam. Şöyle çekelim şöyle. Şöyle gidelim. Ben önümüzmüş zaten. Şu antenleri bir ilk önce yok edelim. Adam. Yok edelim. Şurada bir yerde şey yok mu ya? Benim adı ızgara. Yok. Izgara değil lan. <laughs> Izgara yok. Havalandırma, havalandırma. Tamam. Sinyal bozucular. Tamam. Şöyle. Aslında bir kişi kalmış. Şey yapsak ulti açılacak da. Tamam. Şimdi bu komuta merkezi nerede? Heh. Hemen şuraya basıyorum. Şöyle. Bum. Tamam. Tamam. Şimdi dur. <clears throat> Dur lan. Dur. Ben canımız olsun.
Harikaydı.
Nerede bu? Şunu bir çekelim. Abi sık. Oh. Kötü oldu. Kötü oldu. Havalandırma yok mu? Hemen cam basmam lazım. Kötü vurdu ya. Şunu kaldıralım.
Gözcü kedicikler.
Şu ağzının üstüne. Heh. Bir yıkayayım şöyle.
Öyle. Ay şuradan çıkıp normal şunu almam lazım. Hiç. Şunu hemen patlatamaz mıyım ha? Sıkmayın. Hadi. Ha tamam. Tamam. Biraz zorlandık fakat aldık ya. Tamam. Tamam. Şu an açıldı görevimiz. Falan. Şunları alıp kaçsam bana yeter. Sen de gel. Hop duman çekmiş yanlışlıkla. Sen de gel. Seni de alayım. Sen de havada uçuyor, onu da alayım madem almışken. Hı. Tamam. Zorladı biraz ama aldık yine de.
İşte bu kadar.
Uçuşuyorlar da orada 3 tane falan. Alsam mı onda? 2 taneymiş. Neyse onlar dursun, onları sonra alırız ya. Böyle gidelim. Kamera falan var. Yan görev. Çıkın lan. Allah adam gitti. Lan dur. Adam gitti yalnız. Başka. Öl lan. Ha. Nerede bu? Tamam. Şurada bir tane parçacık alalım madem. Şimdi parçalarını alıyorum çünkü çok lazım oluyorlar hepsi.
Böyle. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz.
Götür beni, seninim.
İnce ondan. <laughs> Bu biyoteröristlerden de manyak. Allah Allah. Kim ki ya acaba? Manyağa bakıyor. Space Needle'a tırmanmış. Allah Allah.
Bayrak adam. <laughs> Çok yavan değil mi?
Ne yapacağız?
Delsin, kusura bakma, kapatmam gerekti.
Hani bir... Ha. Burada.
Ama duyduğuma göre bu kaçık biyoterörist.
Evet duydum. Ayrıca şu B ile başlayan sözcüğü kullanmasak.
Neyi?
Evet, insanlar konduitlerden korksun diye Dup'un çıkardığı bir hakaret o kadar.
Ne demek istiyorsan de. Ama artık şunun peşine düşüp Augustin'le ilgili bildiklerini öğrenelim.
Ve gücünü kurutalım.
İyi, tamam. Ve gücünü kurutalım.
Harbiden bak işe yarayacak.
Dinle. Az önce Beş'le Briar'ın orada bir ceset bulmuşlar. Gidip bir bak. Ama dikkat çekmeyeceğine bana söz ver. Evet.
Muhteşem.
Dikkat çekmeyeceğiz. Kesinlikle çekmeyeceğiz.
Hey, ikinci el duman ne yapar derler bilirsin.
Tamam, ultimiz de açıldı. Tamam. Açılmamış. Tamam şimdi açıldı. Tamam. Şimdi şöyle gidelim. Abi her videoda söylüyorum fakat söylemeden duramıyorum. Abi oyun çok güzel ya. <laughs> Neyse. Şimdi gidelim. Bu arada arkadaşlar bir önceki video 1080p atmak zorunda kalmıştım fakat bundan sonraki videolar full 4K gelecek.
Bak Delsin, suç mahallinde polis memurları olacaktır. DUP elemanları değil. Senin yanındayım. Ama polisleri öldürmek...
Pekala anladım. Tabancama davranmayacağım.
Sağ.
Suç mahallini almışlar. Bunlar nasıl polis ya?
Peki istediğin gibi olsun.
Dışarıdan gelen herkes içeri atıyorlar.
Senin mavililerle buluşmayacağım.
Teşekkürler.
Oo.
Kullanmadıktan sonra duman güçlerinin bir anlamı kalmasa da...
Annemiş benim küçük kardeşim.
Evet, kurbanı buldum. Kesinlikle bir konduitin işi. Epey bir fiyakalı.
Tamam. Olay mahallinin birkaç resmini çekip bana göndermeni istiyorum.
Ne yanlı?
İşimize yarayabilecek her şeyi çek.
Fotoğrafı gönderiyorum ama sanırım gözü kapalı çıkmış.
Allah Allah, neden ki ya?
İşte yaralar. Nasıl bir güç bunu yapmıştır acaba? Ateş gücü ya da lazer veya o çürüten ölümcül bakışlar. Ah, o bakışlardan birazını alsam hiç fena olmaz.
<sighs> Delsin, bunu yapan adam baş konduit olsa bile bu güç transferi
Bundaki zaten bakış adamı çürütür. Bir dakika. Gene mi alt yazılar kapalı? Abi ben her oyunu açmak zorunda mıyım bunu ya?
işe yarayıp yaramayacağını bilmiyorum.
Evet ama işe yararsa ilk kurbanın bana o bayrak adam lakabını takan kişi olacak.
Şu işin peşini bırakman lazım.
Reg, siren sesleri duyuyorum.
Dur bir bakayım.
Geldim diyor filan.
Evet, DUP yakında bir yeri kordona almış. Seattle polisine uzak durmasını tembihledim.
Ah, kesin konduit işi, bir bakacağım.
Şurada burada parçacık var. <clears throat> Bunu almak istiyorum. Böyle. Şimdi suç mahalli gidelim. Helikopterler falan uçuyor. Helikopteri sıksam mı? <laughs> Neyse. Arkadan dolaşalım da.
Muhtemelen orada bolca DUP adamı olacak. Öldürme emri almış adamlar.
Hey, moral konuşmanı böleceğim ama ilk kurbanın yüz taramasından bir şeyler çıktı mı bakalım?
Hayır, çıkmadı. Kurbanın sicili yok herhalde.
Tipe bakınca kesin bir iki uyuşturucu baskını yemiştir dedim.
Abi sıkma. Yapmayın. Havada vurdum lan. Nerede bu diğeri? Siz dumanlının gücünün farkında değilsiniz herhalde. Çek şunu. Öldük. Ha.
Şuna bassam mı ulti acaba? Bir de var, toplu bir şey yok ki. Abi. Ya af yeter. Dalıyorum ben bunları ya. Öyle abi. Öyle artık. <laughs> Uçtu.
Konduiti yakalayın diyeceksin, şaka gibi.
Ya şunu da şöyle basalım bir.
Ayrıca kolay gelsin.
Koca oğlan ölsün. Tamam. Siz de gidin. Hı. Ben koca ekibinizi öldürdüm. Sen mi öldüreceksin beni? Oo, öldürecek. Öldürme. <laughs> Lan. Abi öldürdüm yanlışlıkla. Ay Allah belanızı versin. Abi bunlar ölmüyor mu? Benim acilen o şeye basmam lazım. Buradan duman. Bu çünkü. Nerede bu?
Bu konduitin kendine has bir tarzı var. Biraz taze bir dengesizlik.
Tamam. Senden istediğim.
Tahmin edeyim, yüzünü ve yarasını.
Tabii zahmet olmayacaksa.
Şöyle. <clears throat>
Al bakalım, yaralar yolda.
Gerek kalmadı. Teşhis ettim. Herif bir uyuşturucu satıcısı. Bu kağıtları saymakla bitmez. Hey, etrafta zulasını araştır. Tetikçinin neden onu seçtiğini öğrenebiliriz belki.
Tamam. Şu. Heh.
Ananı!
Aa, orada.
Ananı ne? Ne ananı? Delsin, iyi misin?
Evet, tetikçimizi buldum, peşindeyim.
Dikkatli ol.
Harika bir öneri. Bir şey yok, bir şey yok.
Vur.
Ben de sizdenim. Yani bizdenim.
Başka.
Yavaşlar mısın? Sana zarar vermeyeceğim. Hele ki de yavaşlarsan. Dur! Geri dön! Çok güzel. Ben de memnun oldum.
Yakaladın mı?
Hayır, kaçtı. Çok hızlıydı. Baya baya hızlı. Hatta kondüit hızı. Yemişim ölümcül bakışı. Ben bundan istiyorum.
Açgözlülük etme.
Çok ilginçtir dostum. Her ateş ettiğinde arkasındaki neon tabela biraz kararıyordu.
Ha, güç kaynağı o olmalı. O tabelaya dön ve bir şeyler bulmaya çalış.
Şimdi buraya gidelim. Bir yerde. Ha.
Buradan çıkarılabilecek tek sonuç tetikçimizin aslında hatun kişi olduğu.
Dur, ne?
<laughs> Bunu görmen lazım Reg. Görüp görebileceğin en kız işi tetikçi yuvası bu.
Ne demek şimdi bu?
Bilemiyorum ki, sadece kızlaşmış, kızımsı şeyler. Mesela kız yazısıyla duvara Brent adı kazınmış ve ayrıca tam anlamıyla gelmiş geçmiş en güzel kokan suikastçı yuvası.
Tamam. Bak, yardımı dokunabilecek her şeyin fotoğrafını yolla.
Şöyle. Brent.
Kim şu Brent merak ediyorum.
Aynen.
Onu bilemeyeceğim.
Şu. Ha.
Evet, kadın ayakkabısı diye düşünmenin sebebini anlıyorum.
Evet, sanki numaraları eksili bir şey.
Bunu da yollayalım.
Şaka mı bu? Jane Eyre okuyan bir seri katil mi olur?
Herhalde Jane Eyre bir nevi kadınların gönül çeleni.
Şunlar mı? Ha.
Evet, bunların kesinlikle bir kadına ait olduğu çok açık.
<laughs> Sen çok anlarsın ya.
İlginç bir şey var mı?
Merak etme, bakıyorum. Bence buna ilginç diyebiliriz.
Şurada mı? Ha. Şöyle. Birleşince.
Sahiden de ilginçmiş. Düşük bir ihtimal ama şansımız yaver giderse bu Brent adını veri tabanıyla karşılaştırırsam bir şeyler bulabiliriz.
Evet. Şimdi de boş boş vereceğiz büyük ihtimalle.
Biliyor musun, hem dumanım hem de lazerim olsaydı oturma odamızda ışık gösterisi yapabilirdim mesela.
Ha, güçlerini önemli işlere kullanacağına sevindim.
Reg, aklıma bir şey geldi. Sütyenler.
Kes şunu, oldu mu? Sahiden rahat dur.
Düşündüm de Agustin'in karşısına geçince başta dumanı verip sonra onu kıstırdığımda tap tap lazer şovuna başlarım.
Planın olması ne güzel.
Aa, sivili öldürdük yanlışla. Ulan.
Hey, fotoğraftan birini buldum. Adı Brent Walker. 2 yıl önce uyuşturucu bulundurmaktan tutuklanmış. Şunu bir dinle. 2 ay sonra bir sokakta ölü bulunmuş. Ölüm nedeni bilinmeyen bir cismin göğüste açtığı delik. Adresi şimdi gönderiyorum.
Evet, kızımızın uyuşturucu satıcılarına feci garezi var.
Kim?
Öyle görünüyor.
Yine de çok garip. Yalnızca uyuşturucu satıcılarını öldürüyorsa neden haberlerde kurbanlarını rastgele seçtiğini söylüyorlar? Herkesi öldürecekmiş gibi.
Ne demek istiyorsun?
Sence Dup ölümlerin rastgele olduğunun duyulmasını neden istemiyordur? Uyuşturucu satmıyorsan tehlikede de değilsin. Kargaşayı biraz azaltmış olurlardı.
Ne diyorsun yani? DUP insanları korkutmaya mı çalışıyor? Onların işi kargaşayı önlemek.
Aynen kardeşim. Az kaldı, aç kapıyı. Şimdi. Şuradan. Aa, bu da varmış lan. Şunu bir öldürelim de. Şunu da alalım. Çek artık. Hop hop hop. Şuradan geç, canımız olsun. Hı. Bu özelliği iki almışız ya, can doldurma şeyi. Şunu al. Abi. Allah kahretmesin. Bas şunu. Ha. Kullanmak zorunda kaldım. Çünkü ölüyorum yani. Şöyle. Şey, sivil ölmemiştir inşallah. Ha, tamam. Şunu alacağım gideceğim. Allah rızası için bir gidin ya.
Lan ne lanet bir şey misiniz? Allah kahretsin sizi. Of.
Sokağa geldim ama bir iki ağır zırhlı herif var burada. Uyuşturucu alışverişi var gibi.
Polislik taslamak istemiyorum ama bir suç işlendiğini gördüklerinde müdahale etmek her vatandaşın vazifesidir.
Yani bu sefer güçlerimle insanları öldürmemi mi istiyorsun?
Öldür demedim ki. Biraz Delsin silah sesi duydum.
Hı.
Öldürdün mü onları?
Ben vatandaşlık vazifemi yerine getiriyordum ama onlar da suçluluk vazifelerini yaptı.
Tamam. Hadi yürü git, sadece sıkıyor.
<laughs> Reg, bunu görmen lazım moruk.
Oha.
Zibidi Gonzales çizimci çıktı. İşinde de bayağı iyi.
Evet, katil olduğunu da aklından çıkarma, tamam mı?
Kabul et, kız tam bir girdap gibi.
Hem de işinde çok iyi.
Şöyle.
Hoş da bir sunağı var aslında. Aslında biraz dokunaklı.
Evet, güzel ama duygusallığın iyisi de var, kötüsü de var.
Ve turumuzun en önemli kısmına geldik.
Şöyle.
Evet, deliliğin daniskasıymış.
Demek ki kız yemek için geliyor. Neon'dan Brent'le birlikte oturup bir yandan yahnisini yerken gününün nasıl geçtiğini anlatıyor.
Aslında Olaf'ın Alaska yolunda bir yeri var. Şehrin en büyük neon tabelalarından biri orada.
Hey, benim neon güçlerimle yahni takıntım olsa ben de orada takılırdım. Yola çıkıyorum.
Şimdi oraya gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar bugünkü bölümümüz bu kadardı. Bugünkü bölümümüzde büyük ihtimalle diğer görevde yeni güçlerimize geçeceğiz. Ve bugün de o güçleri alacağımız kişiyle karşılaştık. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Pamuk şeker, süt.
Bay bay.